Hırçayı yukarı kadar gitmiş. Kurtların peşinden gitmiş. Kurtlar onu tuzağa çekmeye çalışıyorlar. Onun üst kısmında iki tane kurt fark ettik. Hırçe de şu tepede. Son anda fark ettim, yoksa kurtlar götürecekti. Tek başına da gitmiş. Kurtlar onu sinsice tuzağa çekmeye çalışıyorlar. Bakın gözü yanıyor. Geliyor. Tabii kurtlar onun üst kısmında koşa koşa geliyor. Evet, öncelikle herkese selam aleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Evet, işte güzel havaların ardından yine kar geldi. Tabii fazla yağmadı ama yine de yağdı. Bunlara saman verdik. Birazdan da diğerlerine dışarıda vereceğiz.
Bunlar da samanlı yiyorlar. Çok aşırı bir şekilde kar yağıyor. Ben ahırın içine gideceğim. Oradan işte koyunları takip edeceğim. Çünkü böyle dışarıda kalmanın bir anlamı yok. Böyle kar yoğun bir şekilde devam ediyor. İşte içeriye gelir gelmez baktım bir tane koyun doğum yapıyor. Bizim koyunlar çok aralı devam ediyor doğumları. Mesela çok arayla doğumları oluyor. Hızlı bir şekilde doğum yapmıyorlar. Mesela bu koyunların içinde bile gebe olanlar var. Mesela hepsi bile doğum yapmamış. Bir de dışarıdakiler var. Mesela nereden bakarsan bazı kuzular, yani o büyük olanlar 5 aylık, 4-5 aylık oldular. Yani böyle çok arayla doğum yapıyorlar. Ve böyle de hiç iyi değil. Mesela bu neyden kaynaklı deseniz, bu yazın koçları ayırmadığımız için böyle oluyor. Eğer ki koyunları ayırırsak, belli bir zamanda koyunlara katarsak bunlar düzenli bir şekilde doğum yaparlar. Ve biz de o sistemi uygulamadığımız için böyle doğumlar böyle arayla oluyorlar. Bu koyun da doğum yaptı. Sabah hava soğuktu. Biraz videoya devam edemedim. Ellerim üşümüştü. Yani sabah böyle video yarıda kaldı. Tamamını getiremedim.
Şu an ikindi doğum yapmış koyunlara saman verdik. Şimdi geldik buradan beyaz saman çıkaracağız. Ondan sonra da samanlığa götüreceğiz. Sonra gebe hayvanlarımıza, koyunlarımıza saman vereceğiz. Sonra yine işler hafifleşiyor. İşte bunların samanını da bıraktık. Şimdi gebe koyunları çıkartacağız. Onlar gelip yiyecekler. Şimdi kuzuları ayıracağız. Yani bir kere torbayı sallayınca, kapı açık olunca hepsi koşup içeri giriyorlar. Bu büyük olanlar artık saman yiyorlar. Yavaş yavaş alışıyorlar. Tabii bunlara bir tekne daha da bırakacağız. Buradaki koyunlar da güzel bir şekilde samanını yiyorlar. Bu koyunun boğazında saman kaldı. Samanını hızlı yedikleri için.
Biz geçen gün ahırı da çıkarttık. Yani artık ahır temizlendi. Bir tek bu aşağıdaki kalmış. O da yeni. Az bir şey işte. Koyunları zaten yeni koyuyoruz. O da bir ay şey olur yani, bir aya kadar çıkartmayız. Evet değerli takipçilerim, videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.